Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adventure oynuyoruz ve ben oyunu tamamladığım için yani en baştan başlıyoruz ve Kaplumbağa köyüne gidiyoruz arkadaşlar ve gittik. Arkadaşlar, geliyoruz birazdan. Geldik bile. Şimdi burada bütün ayıları kurtaracağız. Yani ben kurtardığım için tekrar kurtaracağız. Şu kolu açalım. Tamam arkadaşlar. Üstten çıkıyoruz. Bak, bunlara saldırıyoruz. Sonra da gidiyoruz. Arkadaşlar, şimdi şu kaplumbağaya da saldıralım. Bunlar zehirli. Bunlara vurmanız lazım. Yoksa yani ölürüz. Bunlar bize saldırıyor. 3 canlıyız. Ya zaten kolay kolay gitmiyoruz yani. Yani burada bütün ayıları kurtaracağız. Gidiyoruz. Şimdi buna da vuralım. Allah, arkadaşlar bize vurdu ya. Şuradan şöyle geçelim arkadaşlar. Allah arkadaşlar, bu da geliyor. Arkadaşlar, şu arayı da alalım. Yani şu kolu çok kolay yapabilirim yani. O kadar da zor değil. Hadi hadi. Lan arkadaşlar, yapamadım. Çek şunu. Hop arkadaşlar, şunu çektik. Hadi hadi. Hı? Tamam, anahtarı aldık. Evet, kurtardık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Allah, düşmeyelim. Burada bir anahtarımızı unuttuk. Oh, ağaçtan şöyle taktik. Allah! Arkadaşlar düştüm ya. O zaman geçme vaktimiz geldi de geç. Allah. Gene düştüm. Arkadaşlar bu ne ya? Ben bunu tekte geçiyordum. Nasıl böyle oluyor ya? Arkadaşlar hadi yaparım. Yaptım bile arkadaşlar. Alın bakalım şuna. Bu şimdi müzisyenlere gidiyor. Paraları da alalım. Böyle bir tane kral var. Arkadaşlar bakın şimdi ne bulacağım. Arkadaşlar hayır. Bakın orada bir şey vardı. Çıkartma gizli. Arkadaşlar şimdi suyun altında bir tane gizli yerimiz var.
Burada da bir ayımız var arkadaşlar yani. Aa, arkadaşlar hayır arkadaşlar düşmemem lazım. Aa, arkadaşlar düştüm ya. Neyse o kadar da kolay yani. Zor değil. Zora benzemiyor arkadaşlar. Hop hop arkadaşlar geçtim. Şunu da kurtardık. Hadi hadi. Koş koş. Ne yavaş bir ayı ya. Bu suda bir şey bile bitmedi. Hop hop hop. Lan boğuluyor. Dur. Nefes al. Nefes al. Ha. Arkadaşlar bu ne ya? Nefes alamıyor daha. Yani videomuz o kadar az ki yani. Bir gün daha çekeceğiz. Boss da var bunda. Yani. Al şunu. Şunu da kurtar. Sakalları vardı ya. Şunu da çek. Allah. Lan. Dur boğulacak. Hop hop hoppa. Gizli yapışkan daha bulayım mı arkadaşlar? Bakın. Burada. Gizli çıkartma bulundu. Hadi. Ne de bu ya? Arkadaşım sen ne diyorsun burada? Yok ya okumuyorum. Arkadaşım sen neden buraya doğdun? Burada işimiz bitti artık. Lan yürüyün gidin ya. Sizle mi uğraşacağım arkadaş? Buradan kolayca çıktık. Allah şunu arkadaşları geberttik vallahi. Sen de gel, sen de gel. Allah şunu. Ara be. Al. Allah suda öldü. Arkadaşlar. Lan gel lan. Seni de hiç görmedim. Neyse. Taktik. Arkadaşlar taktik. Bakın siz o taşı alarak yapıyordunuz değil mi? Ben de böyle taktikler öğrendim valla. Yani bu kadar. Hadi. Şunu da kurtardık mı? Arkadaşlar açtık bunu da. Ne kolay bunlar ya. Aynı yere saklayıp durmuşlar bunlar. Allah Allah. Hadi arkadaşlar şunu da geber. Parayı almam lazım. Bu paralar benim için önemli. <clears throat> Ya da almayayım ya. O para 120 125 de sanki ya. Neyse. Ayı kurtarmak için. Gel lan, ben onu kurtarmışım zaten. Evet. Golem mağarası diyor. Yani.
Arkadaşlar, sanırım golemi uyandırdık. <laughs> Uyuyordu kabuğunda. Neyse, geç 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 geç. O koş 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 koş. Allah'ın şunu. Top düşmeden hemen yaptım vallahi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Oh oh oh. Bom. Allah. Son bir can. Allah. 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 Arkadaşlar, bu ne ya? Al lan, vuramadım. Aa, o bana vurdu. Geber. Ne ara bitti ya video? Dur. Video bitirmeden önce şunu da kurtaralım. Kurtar ve ay köyüne dön. Yani. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani abone olup like atırsanız böyle 2000 tane like atın. O yüzden size karlı bölüm şurada açık. Yani şöyle de gideceğiz. Sonra da şuraya da gideceğiz. Yani finalde şurada. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ömer'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz ve bay bay.